Birçok anket firması AKP ve MHP oylarının düşüşte olduğunu gösteriyor. Hatta %50'yi yakalayamayacağını belirtiyor. Cemal Enginyurt'u hepiniz tanıyorsunuz. Türkiye'de Cemal Enginyurt'u tanımayan neredeyse yok. Meclisin en renkli simalarından birisi. Kendisi MHP'den AKP'li Tarım Bakanı'nı eleştirdiği için ihraç edildi. Cemal Enginyurt'un bir diğer özelliği daha var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sonsuz destekçisi ve kazanmasını istiyor. Ve şu açıklamayı yapıyor. Bugünkü şartlarda parlamenter sisteme dönülmezse Cumhur İttifakı'nın kazanma şansı yok. %50'yi yakalayamıyorlar diyor. Bir kılıfını bulup parlamenter sisteme bu yüzden geri dönecekler diyor. Bugün ise iktidara yakın birçok medya kuruluşunda muhalefete büyük şok, muhalefet eridi bitti şeklinde haberler vardı. Genar bir anket yayınlamış. Genar biliyorsunuz AKP'ye yakınlığıyla bilinen bir şirket ve yöneticisi de Sabah gazetesinin yazarlarından. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Bu paylaşıma göre son anketin sonuçları şu şekilde Genar'a göre. 3000 kişiyle görüşmüşler. AK Parti'nin oyu %42.1. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu %22.8. Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyu %10.3. İyi Parti'nin oy oranı %10. HDP'nin oy oranı %9.7. Diğer partiler ise 5.2. Deva Partisi, Gelecek Partisi ankette yok. İstanbul'da sokak röportajları yapılıyor. Genelde İstanbul'dakilerde bu ifadeleri duyuyorum. Diğer şehirlerde de aşağı yukarı duydum. Geçmişte AKP'ye oy vermiş kişilere soruyorlar. Oyunuzu kime vereceksiniz? Büyük bir bölümü Yeniden Refah Partisi'ne, Fatih Erbakan'a vereceğim diyor. Yani AKP'nin en büyük alternatiflerinden birisi aslında Yeniden Refah Partisi olarak karşımıza çıkıyor. 100 bine yakın, belki de geçtiler, üye topladılar. Yargıtay kayıtlarında da bu var. Akın akın Yeniden Refah Partisi'ne üye oluyorlar. Bunu şu yüzden söylüyorum. AKP kurulduğu zaman milli görüşün biraz daha ılımlı olan yenilikçi kanadını kendi bünyesinde topladı. Ama geldiğimiz süreç içerisinde 18-19 yılda milli görüş içerisinden çıkan bir alternatif yoktu. Şimdi ise Fatih Erbakan o boşluğu doldurmak için yola çıktı. Ama anketlere bakıyorsunuz, Yeniden Refah Partisi'nden bahsedilmiyor. Ama bugün bir seçim olsa sürpriz yapacak partilerden birisi de o olacak. Deva ve Gelecek Partisi. Deva Partisi şu anda Birçok anket şirketinin yaptığı anketlerde %4 ile %5 oy oranına sahip. Gelecek Partisi ise Ahmet Davutoğlu liderliğindeki %2,5 ile %3 oy oranına sahip. Etti mi %8. İyi Parti'nin oy oranı birçok ankette %14 ile 15 çıkıyor. MHP ise %9-%10 arasında gidip geliyor. AKP'nin oy oranı ise 2002 seviyesine gerilemiş durumda. %33-%34 civarında bir oy oranı var birçok ankete göre. HDP'nin ise baraj sorunu yok. Bu ankette doğru olan tek parti Cumhuriyet Halk Partisi. %22.8. Hatta belki daha düşük bile alabilirler. %19, %20 bile alabilirler. Geçtiğimiz seçimlerde %18, %19 aldıklarını da gördük. CHP kuşkusuz yerinde sayıyor. Bunun en büyük nedeni de CHP umut olamıyor. CHP'de değişim sağlanamıyor. Bir lider değişikliği, bir kadro değişikliği olmadığı müddetçe de CHP'nin oy oranında bir değişiklik söz konusu değil. Bunu bildikleri için kendileri de zaten AKP'nin seçimi kaybetmesini yeni kurulan partilerle başarabileceklerini düşünüyorlar. Kendileri artık umudu yitirmiş. Ama isteseler İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Antalya Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde olduğu gibi lider parti konumuna gelip kazanabilirler. Muhalefeti toplayacak, muhalefeti güçlendirecek bir oluşum ancak ve ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin değişmesiyle sağlanır. Bugüne kadar AKP'yi iktidarda tutan Cumhuriyet Halk Partisi'nin bizzat kendisidir. Beceriksiz, vizyonsuz politikalarıdır. Muhalefet yapmayı beceremeyişleridir. Kayıkçı kavgasına tutuşup gerçek gündemi unutturup bunlara her fırsatta altın tepside iktidarı sunmalarıdır. Bugün Devlet Bahçeli en çok CHP ile uğraşıyor. Ama aynı Bahçeli ile Kılıçdaroğlu yan yana basın toplantısı düzenleyip Ekmeleddin İhsanoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı yaptılar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın muhalifi değildi bu adamlar. En büyük destekçisiydi Bahçeli de Kılıçdaroğlu da. Bahçeli açıktan desteklemeye başladı. Kılıçdaroğlu ise o koltukta oturarak desteklemeye devam ediyor. Ne yazık ki durum bundan ibaret. Bugün Millet İttifakı da %50'yi yakalayamıyor. Cumhur İttifakı da %50'yi yakalamıyor. Acı ama gerçek. Kararsız bir kitle çok fazla. Protesto oy kullanacağını belirten, sandığa gitmeyeceğini söyleyen seçmen sayısı epey bir fazla. Kararsızları safına çeken, sandığa gitmek istemeyenleri safına çeken bu seçimi kazanacak. AKP en güçsüz olduğu dönemi yaşıyor. Açık ve net. Hiç böylesine güçsüz bir dönemleri olmamıştı.
Bakmayın siz bütün medya gücünün ellerinde olmasına, bütün yetkinin ellerinde olmasına, çok güçsüzler. Bugün Bahçeli haydin erken seçime gidiyoruz dese AKP darmadağın olur. Ve o yapılacak seçimde mevcut milletvekillerinden bile istifalar olur. Deva Partisi'ne, Gelecek Partisi'ne katılacak kişiler olur. Tabii ki o partilerde o kişileri almaz. Bagajı olan kişileri yanlarına çekmezler. Acı ama gerçek bu. Eğer ki AKP yönetimi bu ankete inanıp işte bizim oyumuz %42, MHP'nin oyu %10, toplumun sesine kulak vermeyelim, emeklilikte yaşa takılanların sorunlarını dinlemeyelim, üniversiteden mezun olduktan sonra iş bulamayan gençlerin sıkıntısına, problemine çare olmayalım, muhalefetin eleştirilerini dikkate almayalım, biz hala güçlüyüz demeye devam ederlerse bu oy oranını rüyalarında bile göremezler. Bu tarz firmalar 31 Mart yerel seçimlerinde Binali Yıldırım'ın eze eze kazanacağını söylüyordu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde öyle bir hava oluşturdular ki Mansur Yavaş o senet iddialarıyla, iftiralarıyla seçimi kaybedecek, seçimi Mehmet Özhaseki kazanacak sanıyorlardı. Antalya'da Muhittin Böcek'in kazanabileceğine ihtimal bile vermiyorlardı. Antalya'yı artık kaleleri olarak görmeye başlamışlardı. Adana'da Zeydan Karalar'a imkan tanımıyorlardı. Ama ne oldu? Adana kaybedildi, Antalya kaybedildi, İstanbul, Ankara kaybedildi ve AKP'nin yenilmezlik büyüsü bozuldu. Neden bozuldu? İlkelerinden, kadrolarından vazgeçtikleri için, MHP'leştikleri için, MHP ile ittifak yaptıkları için o büyü bozuldu. İttifak sürdüğü sürece de oy oranlarında büyük düşüşler yaşayacaklar. Çünkü Türkiye bu şekilde düşünmüyor. Z kuşağı bu şekilde düşünmüyor. Yeni nesil bu şekilde düşünmüyor. Birbirlerine bağırıp çağıran siyasileri istemiyor. Topluma umut olacak kişileri istiyor. Ama ne yazık ki muhalefette de böyle bir kadro yok. İşte ben bu yüzden CHP'yi eleştiriyorum. Ben CHP'nin iktidar olmasını canı gönülden istiyorum. Ama bugünkü yönetimle, bugünkü genel başkanla imkansız olduğunu da bilenlerdenim. Türkiye'nin önünde henüz daha fırsat varken CHP'nin kurtarılması gerekiyor. CHP'nin değişmesi gerekiyor. CHP'de değişim sağlanırsa Türkiye'de değişim sağlanacaktır. AKP CHP'den güç alıyor.
CHP de AKP'den aslında güç alıyor. CHP'nin iktidar olmak gibi bir derdi yok. Sorumluluk almak gibi bir derdi yok. Eskaza şu an iktidara gelseler bu yönetimle, bu kadrolarla 1,5 sene Türkiye'yi yönetemezler. Ve bütün sorunları, problemleri CHP'nin üstüne yıkarlar. Ve yapılacak bir erken seçimde de AKP ve benzeri herhangi bir parti tekrar iktidara gelir. Bir 15-20 sene daha Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürkçüler, ulusalcılar iktidar yüzü göremez. Acı ama gerçek bu. O yüzden erken seçim muhabbetini de CHP gündemden çekecek. Parlamenter sisteme dönüş muhabbetini de gündemden çekecek. Önce bir lider değişikliği sağlayacak, bir kadro değişikliği sağlayacak ve muhalefet de güçlü bir şekilde birleşecek. Millet İttifakı'na katılmıyorlarsa merkez sağda üçüncü bir ittifak oluşturacak. Yarın seçim olacakmış gibi Anadolu'yu karış karış gezecekler. Vatandaşın sıkıntısını, problemini dinleyip tıpkı İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in yaptığı gibi bir yükselişte olan parti İYİ Parti, Bilal Babacan'ın Deva Partisi. Diğerleri ne yazık ki yerinde sayıyor. Bu partilerin yaptığı gibi Anadolu'yu karış karış gezip ne yapmak istediklerini anlatacaklar. Bunu başarabilirlerse, toplumu inandırmayı başarabilirlerse AKP ve MHP kazanamayacak, kaybedecek, ana muhalefet konumuna düşecekler. Öyle bir durumda ise inanın bana MHP aradan sıyrılacak, AKP'ye vermiş olduğu sonsuz desteği geri çekecek, AKP'nin karşısında yer alacak. AKP ana muhalefet partisi konumuna düşerse. Bunu sağlayacak da muhalefetteki değişim olur. Muhalefet bu kafayla devam ederse adamlar Cemal Enginyurt'un dediği gibi bir kılıfını bulup çok istiyorsunuz ya siz parlamenter sistemi, hadi parlamenter sisteme geri dönelim der ve AKP 5 yıl daha iktidar olur. Bugün Meral Akşener Cumhurbaşkanı seçilsin, Mansur Yavaş veya Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı seçilsin. Bu isimler dahi en az 2 yıl parlamenter sisteme geri dönmemelidir. Eleştirdikleri, sorguladıkları, yanlış olduğuna inandıkları her ne varsa düzeltmek için o güçlü yetkileri kullanmalıdır. Sonrasında zaten bunu sürekli dile getiriyorum. Anlasınlar diye, ama anlamıyorlar, duymuyorlar mı? Her konuşmalarından biri parlamenter sisteme geri döneceğiz. Türkiye'deki vatandaşların, esnafın, işsiz gençlerin, Emeklilikte yaşa takılanların, ne bileyim sorun içerisinde olanların, sıkıntı içerisinde olanların hiçbirinin derdi başkanlık sistemi veya parlamenter sistem değil. Ben geçimimi nasıl sağlarım, önümü nasıl görürüm? O yüzden bu boş tartışmayı muhalefet artık çeksin gündemden. Seçilen her kim olursa da 2 yıl devam ettirsin. AKP zaten mecliste ilk teklifi sunar, parlamenter sistem haydin geri dönelim derler. Muhalefet yapması gereken tek şey vatandaşın sıkıntılarına, problemlerine odaklanmak ve Anadolu'nun, Türkiye'nin dört bir tarafında çalışmalarını yürütürken projelerini anlatmak olmalıdır. Genar'ın anketine de bakacak olursanız AKP ve MHP rahat bir şekilde kazanıyor. AKP de bu ankete güvenerek dediğim gibi sokağın sesine kulak vermezse güçlü bir şekilde kaybedeceklerine emin olabilirler.